Kaç yıllık bir çalışma hocam? Kaç yıl önce yapılmıştı?
iki bin on beşte yaptık biz bunu. Şey, bak bir dakika. Sosyal medya platformlarındaki e, yanlış e, ifadeleri, paylaşımları e, ortadan kaldırmak, halkın e, kene kaygısına e, düşürülmesini engellemek, e, biz bilimsel olarak tick worry ya da tick ansiyete, kene korkusu, kene e, kaygısı dediğimiz sendromdan uzak tutmak bizim görevimiz. Geçen yıldan bu yıla sorduğunuzu düşünüyorum. Öyle bir e, dram, bariz bir artış yok. Dramatik bir artış yok. Öyle bir istatistik de yok zaten. O onlar işte sansasyon yaratabilmenin e, belgesi, bilgisi, e, istatistiği, şeyi, verisi olmayan e, yanıltıcı e, söylemler diyelim biz ona. Başka bir şey demiyoruz. Ne diyebiliriz ki? E, ifadeler, sözcükler, yazmalar, çizmeler, paylaşımlar. Onlar sosyal medyanın e, tıklanma e, e, ne diyorlar ona? Tıklanma gay-, e, beklentisi içerisinde un, üretilmiş olan yanlış paylaşımları diyelim biz ona. İnsanları korkutmayalım. İnsanlar doğal hayata uygun bir şekilde davranışlarını sergilesinler. Ama keneden de korunalım. Nasıl korunalım? Keneden bir bölgesel korunma, e, güvenli alan yaratma e, sistemi vardır. Entegre kene kontrol mekanizmasıyla. Bir de bireysel korunma. Açık renk ayakkabı, açık renk çorap, açık renk pantolon, uzun kollu gömlekler, efendim işte gömleklerin düğmelenmiş olması, bunlar biraz insanları sıcak havalarda zorlayıcı görünebilir ama koruyuculuğu mutlaktır. Açık renk olması kene hareketlerinden fark edilmesine imkan sağladığı için e, e, seçeneksiz bir durumdur. Bundan yara-, bunu uygulamak mecburiyetindeyiz. Keneler kanla beslenen e, canlılardır. O gıdayı, gıdaları kandır. Onu alacaklar. Bütün gelişmeleri e, emdikleri kanla alakalıdır. Dişi keneler çok kan emebilirler. Erkek keneler daha az. Vücut yapıları e, daha fazla kan emmelerini sınırlandırmıştır.
Sert keneler. Mesken keneleri uzun süre daha önce koyun ağılığı ya da ahır olarak ya da ev olarak kullanılmış olan meskenler uzun yıllar kullanılmamış olsa dahi on beş, yirmi, yirmi, yirmi beş, otuz yıl gibi uzun bir süre kullanılmamış olsa da bu sürenin sonunda oraya bir hayvan, tekrar hayvan konulmuş olsa, işte otuz yıl öncesinde koyun koyunculuk yapılmış da o zamandan bu zamana hiçbir şey yapılmamış. Hayvan konulmamış. Oradaki mesken keneleri otuz yıl sonra bile oraya konulan hayvanlara saldırabilirler. Ciddiye alınacak bir olay ama kene olayı bilgiyle, doğru bilgiyle açıklanacak bir olay ve neticede kaygıyı bir tarafa bırakacağız. Yaz mevsimi gelirken kaygılanıyor muyuz? Kış mevsimi gelirken kaygılanıyor muyuz? Doğal bir olay. Tabiatta var olan bir canlı. Bunu yok edemezsiniz. Yok etmek de doğru da değil. Öyle bir hedef canlıda bunu yok ettiğinizi düşündüğünüzde diğer canlılara da ekosisteme de zarar verirsiniz. Geçen seneye göre değişen hiçbir şey yoktur. Halkımız sakin olsun. Paniklemeye gerektiren hiçbir durum yoktur. Geçen sene araziye çıkarken nasıl tedbirli çıkmışsa bu sene de aynı tedbirle çıkacak. Erken dönemlerde arazileri, hedef dışı canlıları yok edecek şekilde yaktılar, ilaçladılar. Bunlar yanlış şeyler. Hatta ve hatta öyle yanıltıcı uygulamalara e, e, zorladılar ki e, efendim kanatlı bırakırsak araziye, işte şunu bırakırsak şöyle olur. Hayır efendim, yerden beslenen bütün kanatlardan, kuşlardan keneler kanemer daha da çoğalır. Daha da çoğalır. Daha da çoğaltmak istiyorsanız bırakabilirsiniz. Ama azalmasını istiyorsanız bunları yapmayacaksınız.